Yozgat'ın Boğazlayan ilçesinde 4 yaşındaki kaybolmasının ardından başlayan soruşturma şok edici bir itirafla gündeme geldi. Anne 6 ay önce oğlunu öldürdüğünü ve cesedini ilçe çöplüğüne attığını itiraf etti. Olayla ilgili çalışmalar devam ederken Yozgat Valisi Mehmet Ali Özkan da açıklamalarda bulundu.
Tabii arkadaşlar 11 Ocak tarihinde akşam sularında emniyetimize bir kayıp müracaatı yapıldı. Tabii arkadaşlarımız müracaatın üzerine titizlikle bir çalışma yürüttüler. Emniyetimiz, jandarmamız ve tabii ki de adliyemiz. Çalışma neticesinde tabii aile içerisinden kaynaklı bir olay sebebiyle 4 yaşında 2021 doğumlu bir erkek çocuğumuzun kayıp ihbarı üzerine yapılan araştırmada tabii hane içerisinden bir itiraf geldi. Çocuğun öldüğüne, öldürüldüğüne dair maalesef böyle bir itiraf geldi arkadaşlarımızın titiz çalışmaları neticesinde. Tabii bu şekilde bir itiraf olması bizi olayı neticelendirene kadar durdurmayacaktır. Biz çalışmalarımızı, arkadaşlarımız çalışmalarına devam edecekler. Bir yandan tabii orada olay mahalli olarak tarif olunan yerde, bir yandan da yine civarda, etrafta bu çalışmalar olay neticelendirilene kadar devam edecek. Yani şüphelinin böyle yaptım demesi tamamen bizi zaten durdurmaz. Oradaki Boğazlayan Cumhuriyet Başsavcılığımız da konunun üzerine titizlikle duruyor. Emniyetimiz, jandarmamız olayı tam nihayete erdirmek üzere de çalışmalarına devam ediyor. Tabii üzücü bir olay. Gerçekten hepimizi çok üzdü. Bakalım hayırlısı, çalışmalarımız devam edecek.
Kadın tutuklandı efendim.
Evet. Yani itirafçı olan şüpheli tutuklandı. Basında da gördük. Sizler yazıyorsunuz zaten. Bakalım neticesine kadar, sonuna kadar neticelendirmek üzere de devam edeceğiz çalışmalarımıza.
Arama çalışmaları emniyetin devam ediyor yine.
Tabii belli bir müddet onun az önce de ifade ettiğim gibi Boğazlayan Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde emniyetimiz ve jandarmamız çalışmalarını devam ettiriyor. Bir netice alana kadar yahut da alanı neticelendirene kadar arkadaşlarımız bu çalışmalarına devam edecek. Ama çalışmalarımız sadece alan ya da tarif olunan olay mahalli olarak tarif olunan yerde değil, biz her ihtimalle değerlendirmek üzere farklı alanlarda, farklı sektörlerde de çalışmaları yürütüyoruz. Bakalım sonucunu göreceğiz. Tabii çok üzücü bir olay. Gerçekten çok üzücü bir olay.
Dileğimiz, isteğimiz böyle olaylar yaşanmasın.
Teşekkür ederim.
Sayın Valim, kaçırılmış olma ihtimalini de göz önünde bulunduruyor.
Az önce ifade ettiğim konu o zaten. Yani bize bir itirafta bulunulması adli olarak tabii az önce ifade ettiğim gibi Başsavcı, Boğazlayan Cumhuriyet Başsavcılığı yürütüyor konuyu, soruşturmayı. Bu sadece bir itirafta bulunmak, bu böyle olmuş demek manasına gelmez. İşte bizim her ihtimali, her türlü sektörü değerlendirmemiz, her alanda bu konuyu soruşturmayı Emniyet ve Jandarma Teşkilatı olarak, kolluk teşkilatı olarak yürütmemiz gerekiyor. Arkadaşlar da bu çalışmaları devam ettiriyorlar.
Yani bu şey teşekkür olarak.
Tabii bu adli bir konu. Bunu bir kısımda, o kısımda şeyi adliyemizin açıklamasını beklemek lazım. Yani bizim <clears throat> tabii sahada yürüttüğümüz idari çalışmalar, yani Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinesinde yürütülen çalışmalar, az önce de ifade ettiğim gibi neticelendirilene kadar, nihayetlendirilene kadar çalışmalar devam edecek.